Hepinize yeni güzel bir günden hayırlı günler. Değerli takipçilerimiz, selamun aleyküm. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bizim evvelsi gün çok bir soğuk oldu. Eşimin geldiği ertesi günü ısıtıcımızdan dört beş tane şey patladı. Onlar acığın değişmiş. Ben biraz hastaydım yatarken. Sonra suyu verince birisi diye patlamış. Ondan uğraşıyor çatıda. Ben de sizlere şöyle kısa bir çekeyim istedim. Birazcık böyle ayaklanır gibi oldum. Çamaşır ne astım. üç dört gündür evlerimle öyle göremedim değerli takipçilerimiz. Üşütmüşsün ben, iyi üşütmüşsün hem de. Gayri motora binerken mi üşüttüm bilmiyorum. Şöyle bir yanına çıkalım. <clears throat> Ne iş görüyorsun? Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kalktın ya şeyi.
O son şeyi takmadım ya. Tamamen parçalanmamış da. İçindeki iki kat ya.
Ama sen gidince patlarsa ben ne yapayım onu?
Onu değiştireceğim ben.
Değiştir bakalım. Nerede şeyin?
İçeride değiştireceğim de.
Hı.
O dış camı koruması duruyor. İçindeki şey patlamış. İki bölümlü ya.
Evet, evvelsi gün sıkı bir gece soğuk oldu değerli takipçilerimiz. Bizim bu enerjimiz de on yıllık.
Herkese selamünaleyküm değerli izleyenlerimiz. Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Ben de yarın gideceğim de Serpil şimdi bu patlarsa çocuk bilmez, Serpil bilmez. Adam çağırması gerekir.
Ben çıkamam bilsem de çatıya.
Dört tane tüp patlamış. Onları değiştirdim. Taktım yerlerine, yenisini alıp e, taktım, suyu açtım, bir daha patladı. Onu değiştireceğim de.
Şu siyah gibi olan mı patlak ki? Hangisi?
Çok koyu var ya.
Çok koyu işte onun rengi, siyah gibi diyorum ya. Tamam o.
İçindeki şey bir iki bölmeden oluşuyor. Birisi kırılmış, içinden su almış. Şu dışındaki şeye su almış yani.
Değerli takipçilerimiz, içinden çıkan kireci bir görseniz, sen atmasaydın göstereceğim, inanamazsınız.
Toplayıp attım ben onları da.
Böyle kafana vursan insanı öldürecek şekilde sopaya dönüşmüş içindeki kireç. Suyumuz çok kötü kireçli.
Şey de sıkıntı. Bunu oradan yerinden alması da sıkıntı. Kireç şey yapmış. Özleşmiş birbirine. Çıkarması da sıkıntılı.
İki senedir bayağı patlak fire veriyor. Önceden pek hiç vermediydi.
Hatta bunu çıkarmak şimdi sıkıntı. Kırarak çıkarmak zorunda kalacağım. Bayağı bir sıkıntılı olacak yani.
Tak istersen nasıl takıyorum gösterelim değerli takipçilerimize. Sen olmasan ben iyi ki sen buradayken patladı. Adam bulmak zorunda kalacağım.
Kırılıp da elime şeyde bilir yalnız. Elimi keser.
Kırma, eldiven giyeydin ama kırma.
Kirecine sıkışmış galiba.
Şu taraflarında kirecle sıkışıyor, özleşiyor yani.
O,
Şimdi bir de iç taraftaki kırıldığı için dıştaki de zayıf kalıyor. Çok güçlü,
o gün gece bir de çok soğuk vardı. O so soğuktan hemen donmuş. Yani sıktırınca patlamış.
çok güç veremiyorum kırılır diye.
Şöyle. Neyse sen ala dur bakalım. Hava da çok güzel yine. Geceleri bazen soğuk oluyor da şimdi iyi. Kış gününün hoş günü olmaz değerli takipçilerimiz.
Büyük ihtimalle bunu kırarak alacağım yani.
Al gayrı.
Ama elime zarar veriyor.
Ne yapacaksın ya?
Eldiven takmam gerekiyor.
Eldivenin nerede getireyim ben? Aşağıda mı?
Ee,
Neyse ben getireyim de öyle devam edelim madem.
ben şeyi göstereyim istersen. Bir tanesinin nasıl bozulduğunu göstereyim buradan. Normalde dışında çok belirgin değil ama hani bir donup çözüldüğünde oradaydı, aşağıda.
Neyse eldiveni nereye koydun?
Genelde parçalanıyor. Ee, kırılıp parçalanıyor da bir tanesi de şöyle içindeki parçalanmış, su dolmuş dış, dış taraftakine. Ee, şu şeyleri, lastikleri dışarı, dışarıda olanlar yeni taktığım şeyler. Contalarını daha yerleştirmedim. Bir tanesi de var. Değiştirilecek daha.
Al. Eldiveni getirdim.
Contaları dışında olanlar, patlamış olanlar.
Benim hiç halim yok.
Senede bir iki tane patlıyordu. Bunlar da bu sene beş tane birden patlamış oldu. Tanesi de elli lira, bayağı bir fiyatı da yüksek yani. Suyumuz kireçli olduğu için içine birikiyor kireç. Bu donunla birlikte de patlıyor.
Getir de sen değiştir. Benim halim yok, oturdum. Ben iki üç gündür yatıyorum değerli takipçilerim. Evimiz ne bir görseniz ne hale gelmiş.
Serpil zaten en ufak şeyde hastalanıyor.
Of.
Havaların bir değişmesinden. Ah, bir deneyim bak.
Yine de bugün ıcıcık kalkayım dedim.
Deneyim de eğer ki olmayacaksa kırıp çıkaracağım onu.
Neyse çıkar bağlım da. Kadın yattı mı evi ya kapatacaksın ya da yakacaksın evi.
O zaman evi yok.
Temizlik işine hiç bakan yok. <coughs> Bir şey de çekemiyor. Kusuruma bakmayın değerli takipçilerimiz.
Çok aşağı.
Ben senede bir sefer zaten böyle oluyor. Nezle grip.
Olunca da iyi oluyor diyor.
Aynen. Yataklı yorganlı oluyor.
Ya o kadar kireç sıkmış ki.
<clears throat> Çıkmıyor mu? Kıracaksın o zaman. Ama bugünlerde iyi ısıtırdı. İki gündür de şey etmiyor, suyu da vermedin. Ben birazcık sürüne sürüne şöyle bir yüzünden süpürge tuttum değerli takipçilerimiz. Ama ben terin suyun içinde kaldım. Ya değilse dediğim gibi kadınlar olmasa erkekler ne yapar? Erkekler olmasa kadınlar ne yapar? Birbirini tamamlıyor. Diyorum ya iki üç gündür eve bakamıyorum. Tam da sizin gelmenize denk geldi hastalığım.
Ya kireç bağlamış oradan sıktırıyor yani.
Vurup kıracaksın o zaman.
Dönmüyor.
<coughs> Yapacak bir şey yok.
Ötekiler patlamış, tamamen dağılmıştı yani.
Onunla uğraşma, kırma Adem. Yenisi içeride mi?
Hı?
Yeni aldığın içeride mi?
İçeride. Getirmedim daha da.
Ama sen gitmeden bugün tak da yarın sabahın erkenden giden. Takan olmaz.
Kireç tamamen oradan bağlamış ki öyle sıkı.
Isıtıcı da biliyor ne zaman patlayacağını. <laughs> Sen gelince patladı hele ki.
Artık telefonda söyleyecektik. Adama gelip takacaktı. Ne yapayım?
Takar da. Takma parası bir ayrı, şeyin parası bir ayrı alır.
İş elemiyor alacak tabii.
Aynen. Neyse sen çıkar bakalım da. Evet sevgili takipçilerimiz. Eşim bayağıdır uğraşıyor. Bayağı bir gevşetmiş herhalde, kireçliydi. Çıkarttı herhalde. Çıktı mı?
Çıkacak.
İnşallah.
Şu ucunu çıkardığım zaman çıkar yani de bunu bu hale getirmek bayağı uğraştırdı.
Onun içi de herhalde sopa gibidir kesin. Zormuş bu da, ne uğraşacaksın mecbur. Aa, kaynar su geldi, kaç. Gördüğünüz gibi değerli dostlarımız kaynar su aktı içinden. Görüyorsunuz buharlanmayı.
Bayağı bir su aktı. Şeyden kazan boşaldı.
İçindekini boşaltıyor mu?
<coughs>
Normalde bu parçalanmıyordu. Şimdi bu da şöyle şöyle patlamış. Arasındaki içindeki şey
Kirece bakayım görünüyor mu? Bunda kireç yok.
yok mu?
Yok.
Bu dona bağlı patlamış olabilir.
Bu, bu yeni şey etmiş. Kireç yok bunda.
He.
Yok yok.
Bu şeyi patlatmış. İçindeki şu siyah olan mercekli var ya.
Hmm. Neyse öbürünü tak bakalım. Atma bir onu ben indireyim. Kırılmasın. Ya da kendin indir. Nerede ben getireyim şeyini.
İçerideki, içeridekini getir istersen. Dur.
Evet içeridekini getirdim ben yenisini.
Şöyle bu patlak şuradan belli zaten.
Güneşten şey etmiyor da ha şimdi göründü.
Hmm. Şu içinde suyu falan baksana.
Değerli takipçilerimiz o da bir avurmuş.
Suyu.
Ben de hafifçe bir şey zannettim.
Yani cam sonuçta.
Götür tak bakalım mı? İyi ki de sen gelince patladı. Yani elinden ustalık işi geliyor. Diyorum ya onu ben ısıtıcı takan kişileri çağırırdım. Bayağı bir kaynar su da aktı bu arada. İki gündür ısıtıcıyı pek kullanamıyor. Ne oldu, takamadın mı?
Şey ya, contası bayağı eski bu.
Conta mı değişecek? Conta var mı da?
Contası gevşek. Şimdi açacağım suda da sıkıntı yapabilir.
Var mı diyorum. Aşağı ne düşürün de yeni. Şu yukarıya koy. Vanalar mı açılıyormuş?
Üstlerini kapatın diyor. Patlama şey soğukta donmaya karşı çatlama yapar diyor.
Aa bizimki daha açıkta o. Conta var mı ya?
Var ya işte.
Ha, o da ölmüş.
Gevşemiş.
Uzun mu sürecek?
Ona bağlı patlıyormuş da.
He, yollarda bazen köyüne giderken her yer su oluyor. Demek ki o vanalar şey diyor. Patlayanlar da kendi alacağımış. İyi. <laughs> Herkes cebinden alacağımış.
Ya sen tedbir almazsan patlatırsan diyor.
He.
Kendi sorumlu herkes.
Değerli takipçilerimiz, yeraltı şebekemiz herhalde tamamen değişti. Yeni sular bağlanıyormuş. Tabi bizimki de bağlanmadı. Eski şeyde herkesinki. Onu da yollara yankı diyorlar. Çocuklar açıyormuş, patlıyormuş. Vanaları koydular ya hecire.
Ya belediyeye diyeceksin, benim şeyimi bağla diyeceksin ya da sen kendi imkanlarından bağlattıracaksın. Usta bulup kendin neyse.
Onu da ben bilmem, sen bileceksin. Gayrı belediye mi taktırın? Şey mi tak, kendin mi takan?
Bakalım.
Evet, takipçilerimiz e, takıyor oklasını. Dört tane takmış, dün benim hiç haberim yok. O suyu verince de biri daha patlamış. Ben aslında çokken size gösterecektim ama hastaydım. Burhan'ın da hiç aklına gelmemiş. Takıldı mı?
Baktım da bir şey unuttum.
Ne oldu? <clears throat> Konuşamadım.
Şu siyah contası var ya.
Hı.
Yani süs, süs amaçlı ya. Onun bir özelliği yok. Koruma özelliği de şu şey var.
Hani nerede contan ya? Orada mı?
Orayı kapatıyor ya siyah.
Aynen. Bazıları açık kalmış. Onlar da yok.
Onlar da kapatacağım o kırık olanlar işte.
Hmm.
Sonradan yaptıklarım.
Onlara takmadın mı sen?
Taktım da yanaştırılacak.
İyi bağlım. Takıldı iyi.
Hı.
Kolay takıyorsun bak.
Çıkarmak sorundu ya. Şey olmuş ya. Kireçleme yapmış ya.
Tamam mı? İyi, eline sağlık. Evet sevgili takipçilerimiz. Eşim hepsini atmış. İçinden çıkan kireci size şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi oklavanın içinden çıkan.
Daha öyle bütün de attım çöpe.
Aynen işte bu kireç oklava şeklinde. Diyorum ya atama vursan kafasını deler. Orada da var. Parçaları atmış şeye.
Şuna, şuna yazık olmuş ya. Ortadaki şeye kırılmış.
Çatıdan ancak inebildi. O sağlanmış da içi kırılmış.
Hı.
Neyse git çöpe at onu gayrı. Tamam, onun işi bitmiş.
Şeysi, şeysi var ya için merce, merceği var ya o kırılmış.
Gel gidelim. Tamam git at çöpe. Elindeyken. Cam o. Kırılmasın buralara. Benim kırmızı otomobilde şeye takılmış. Akşam takardım ben bunu da.
Niye de olmadıysa sabah yaptım.
sekiz saat geçmesi gerekiyor. Dışarıda öyle güzel ki sırtım şey gibi ısındı.
Gece donuluyor da daha büyüyor tabii.
Git onu çöpe at. Şu sehpaları da
Atacağım. Atacağım da yazık kıyamadım da.
götür, elindeyken oraya koyuver. Çöp bayağı bir uzakta. Buradaki ağacımızdaki de hep döküldü. Değerli takipçilerimiz, gazelden, yapraktan kurtulduk. Don oldu ya, soğuk. Balkon üç gündür süpürüleceğiydi. Zorla bilimden tutarak bir süpürdüm. Ne kadar da şey etsen ayağına pislik geliyor. Şunlar da benim gelinlik sehpalarım da değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi dört tane. yirmi üç yirmi dört sene öncekinin sehpası. Daha hiçbir lekesi yok.
Ben işte gördüğünüz yeni çıkan sehpalardan aldım. Bunu da kayınvalideme götüreceğim. Dışarı çıkardım, sildim. O kullansın. Dediğim gibi daha kırığı, çürüğü, döküğü yok. Hem de üstünün şeysi çok iyiymiş. Böyle sildin hiçbir şey kalmıyor. Onun için oraya götüreceğim. Evet sevgili dostlarımız, ben dediğim gibi sehpalarımı çıkardım, sildim. Bunu götüreceğim kayınvalideme. Ben alayım mı, sen mi alıyorsun? Bilelim şuradan balkonundan da.
Ben alayım da sen biraz rahatsızsın zaten.
Ee, beni şöyle diye vursanız yıkılacak haldeyim. Götür de o kullansın.
Tamam hadi.
Daha bir yirmi senede ona gider herhalde.
Ya işte kırığı döküğü yok da Serpil sonra çıkanlardan almış.
yirmi dört seneye girecek evleneli, yirmi dört senelik.
İyi de ayrı bir değeri yok mu senin için?
Var da az da annen kullansın gayrı. <laughs>
Ben eski şeyleri çok severim. Anıları var bir de.
Anılar çatıda dolu. <laughs> Ben ölür ne indirsem anılarımın kalan çatıda baş başa kaldı. Çatıdan indiremedim değerli takipçilerim. Ne bileyim ne iş görüyor orada.
Orada hurdalarım var.
Bir hurdacı çağıracağım çatıyı aşağıya hep kakacağım şeyine şöyle.
Sen kalkma da ben kendim işime yarayanları ayıracağım, yaramıyor.
Hiçbir şey koymadan paklayacağım ben.
Baharın ben işe yaramayanları vereceğim. Serpil şu şeyin üstünü örtelim de.
Tamam ört.
Vananın üstünü.
Onu sen yap, ben anlamam.
Katlama işi olur.
Ne yapacaksan.
Eski eski bir şeylerden örteceğiz.
İyi. Ay ayağıma diken battı.
Dede ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun?
Oturuyor dedi.
Sana diyorum dede ne yapıyorsun?
Geziyorum diyor, oturuyor. <laughs> Of. Gir.
Arkadaş ne oluyorsunuz? Şunu atla bir açalım.
Duruyor. Gir.
Açma.
Açma ağzını. Gelmesinler diye açma olmuş.
He gelmesinler ya işte.
Of. Açma onu kız diyor.
Arıyor.
Benim gelinlik şeylerini buraya getirdim incede. Of.
Ne ne yapıyorsun? Annem namazda mı yoksa?
Yo. Abo. Bunlar duruşu mu öyle lan?
Çıkarılacak ya.
Onlar öyle.
Ha.
Zeminden şu anda zemin halılarda.
Ha.
Onlar içine geçmeli.
İstediğini çekiyorum çıkarıyor mu?
He. Hala şey olduğundan mı? Ha ters duruyor mu?
Hmm.
İyi yaşamışlar bunlar. yirmi dört senelik.
Can ne yük mü taşıdı sırtında durdu şurada.
Ben nasıl şey ettim git ya, bir şeyim yok. Evden çok uğraştım ben.
Annem de Mustafa çorba yaptım diyor, çok sever diyor da. Bu tarafa gezmiş.
Eğer senin sevdiğin gel, içerse gelirse burada içsin, gelmezse eve götürsün içsin diyor.
Ben şuraya ineyim.
Şöyle. Ya enerjiyi bağladım yukarıda o tek. Dün dört tane bozuldu onu yaptım ya. O teki de bağladım da.
Hı.
Çatıda biraz işlerim vardı.
Hemen indir. Hemen indir diyor.
Ha.
<laughs> Çekmiyor muydun?
Çağır diyor.
İyi misin ha sen de?
Ne?
<laughs>
Ben de çekiyor zannettiydim. Tüh.
Türkücü adamı aldığında ne nazlanıp duruyorsun diyor.
Değerli takipçilerimiz, kayınbabam diyor türkücü adamı aldım bir de nazlanıyor diyor.
Şunu ka şeye götür git.
Furkan da çekimi durdurmuş.
Babam, babam bir keyfe gelmiş dışarıda güneşte de.
Ay ben nasıl oturayım?
Müzik söyleyerek geliyordu.
Git.
İçeri değil ya, içeride yer yok. Şu kayıt evine koyalım mı?
Masanın altına koy.
Şuraya koy ya.
Bura olmaz mı?
Kanepeye oturaydın dedi.
Niye kanepeye oturmadın?
Ayağını uzatacaktım ben.
He, yere o rahatı geliyor, yere ayaklarını uzatıyor.
Şöyle lazım olur mu?
He, orada burada.
Adam Bunu böyle.
Ayak şişer orada.
He,
Kendini de oturmaz.
Lazım oldu mu ya?
ya koca masayı taşımadan iyidir iyi.
Yok.
Sehpa iyileştiriyorlar içeride.
Yavrum dedim hayırcını da bana getirdi Serpil'e.
Git daha içeride çek iyileştirme yapıyorlar.
Çocuğu da lazım. Beni bu.
Onun kaç lira ne bakıyorsun ya?
Millete çay.
<coughs> Nereye iyileştiriyorlar?
Millete çay. Millete öteden bir misafir gelse önlerine çay koyun, sağ olun.
He canım, kullan bağım.
Allah daha çok versin.
Serpil biraz eski yenileri şey etmiş.
Neresi eski onun?
Alınca eski.
Eski bile değil de.
Model, model olarak eski.
Onun eski, onun eskisi eski.
Kendi eski değil.
Şuradan bir kelek doğru. Tabak götür de bıçak orada.
Babamın türkü söylerken durdurma, bir söylesin bakalım.
Türkü söylerken geliyordu, bir de annene dedi ya.
Türkü söyleyen
Türkü söyleyeni aldığında da annen nazlanın dedi. Furkan da kesmiş. <laughs> Değerli takipçilerimiz gülüyor bak hani.
adam bir keyfe gelmiş, müzik söylüyor.
Bazen hayattan ne kimse olmadı mı nasıl ses geliyor. Türkü çağırıyor.
Bunlar da azıcık türkü modeli var canım. Cemile'nin de var, bunda da var.
Hepsi seviyor.
Türküyü severler, radyoyu şeyi dinlerler.
Kestim mi dedi, kesilecek mi dedi kavun.
Kesilecek dedi.
Kabuk götürdü ama.
Bu yarım karpuz varmış da onu kesmiş o.
Ha.
Yarım şey.
Hmm. Ben hiç gelmeyecektim de neyse.
Benim de iznim, iznim bitti.
Ben yatacaktım.
Yarın gideceğim bakalım hayırlısıyla.
Ah.
Çorbayı iç de öyle git bari.
Ee, çorba da içeyim.
Afi.
Hı?
Ah. Orada kelek var, bıçak var, al doğra.
Getir ben doğrayayım şurada.
Otu dök, otu dök, doğrasın orada.
Bir. Ben hiç gelmeyecektim, yanınızda oturayım diye. Ben yatacaktım. Yata yata da bir hoş oluyor.
Akşam yat. Aman yatmayla da akşam olur.
Of.
Sert o zaman.
Unutkan için.
Kimsenin haberi yok, görüyor musun? Şuraya bazlama koyduydum, kimsenin haberi yok.
Ee, ısınmış söylemedin ki.
Kimin haberi olsun?
Sobaya da odun attım. Güzelce kırışırdı. Kimsenin haberi yok, ben de unuttum.
Bazen unutkanlık oluyor, ben de unutuyorum. Dur, tabağa atma.
Şefeni yiyor musun şefeni?
Evet değerli takipçilerim, e, bulgur şepesi yapmışlar. Şöyle onu da göstereyim. Bulgur unundan oluyor bu. Bunu ben de severim. Böyle kavunla, üzümle ben de severim.
Arfeyle bu yer. Arfeyle, arfeyle bu yer ben yemem. Yaparım da yemem, ben dağıtırım.
Ben, ben de pek tercih etmiyorum da.
Bulgur unundan oluyor. Ben çayla nem içmesini seviyorum onu.
Bulgurun unundan yapıldığı için biraz de değişik bir tadı var yani. Bilmiyorum.
Çiğ, değişik tadı derken böyle çıtır çıtır geliyor.
Bana sert gelir de ben içerim, komşulara dağıtırım, çocuklar yer. Ben hiç yemem, giderim. Arfenin içine git. Gerek yok.
Ya ablam seviyor ya.
Ya ben çok seviyorum da annem tuzunu çok atmış da ben sevmedim.
Tuzlu iyi.
Ha.
Tuzu çok. Hatta bana diyor ki az diyor. Az değil çok dedin.
Şey, bana da vermiş, eline sağlık da o gün diyorum ki kardeşine Mustafa'ya diyorum tuzu diyorum fazla diyorum, bu da ağzına bir aldı, tuzu iyi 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 diyor tuzu diyor.
Tuz, tuzunu ayarlayamamış öyle. Normal.
Herkes annem iyi iyi diyor. Halbuki annem tuzluyu yemez, buna iyi iyi diyor.
Tuz. Yo yo tuzlu tuzlu.
Ya hafif var da o da hani etkileyici yemeği.
Ama o etkiliyor işte beni, yiyemem onu.
Tansiyon çıkarır.
Hiç bu, bunda bu bulgur şişirisini yerken hiç tuz olmayacak. Yani az olacak.
Bence fazla atmış iyi.
Çok atmış. Keşke elinden alsam da kendim ayarlasaydım.
Tuzlu yapmış için.
Ya çok basit değil. Ben aldım da ben sadece sevmedim.
Aha. Ettiğin günü gördün ha yavrum. Neler çektim.
Sen ettiğin gününe bakan, sen onun tuzluğuna bakacaksın.
Tadına bak açı anne.
Ben bugün bakarım diye.
Ben, ben bugüne bakarım.
Şu üzümden koy Mustafa'ya.
Ben ne bileyim ettiğim günü.
Mustafa'ya üzümden koy. Bir şey ya şey etmedim ha, nanesini.
Dur ya.
Ay öyle uğraşırız biz de işte.
Hep keseyim mi bunu?
Kes gitsin zaten ne var şunda. Şu malzemeler yanacak, al onu oradan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben çorbayı çok seviyorum ya.
Hı, o hoşlanır.
Çorbanın çeşidi.
Aynen, yoğurt çorbasına bayılır.
Hindi, hindi şey ederim. Hindi unudur vermem, yarın da gider, onu ben içemem.
Ondan sonra annem var ya içemez bu çorbayı.
Onu ben içemem.
Çocuğa vermediktir bu sefer.
Ee, çocuğa içirmedimdir.
Akşamına geri gelirdim ya.
<laughs> Babam gelirken çocuk.
Çor çorbamı içtiği çağırırdı beni annem. Ben geri gelirdim.
Babam gelirken der ki çocuğa kapıyı açmadı diye.
<laughs>
Şey, kaç kişiyiz lan, herkese ayrı ayrı koyuyorum çorbayı.
Ben içmem, bana koyma.
O içmez.
Niye?
Ben içmem ki.
Bunu mu sevmezsin?
Ben çorba bir tane mercimek çorbası piştiği gün azıcık içerim.
Ben severim çorbanın hepsini de bu pek sevmem.
Her türlünü sever.
Arzu, Arzu'yla Mustafa içer.
Arzu burada olsaydı.
He. Onlarla da konuştum daha yeni aradılar da. Üzü, üzü diyor.
Aydık ne yapıyormuş?
He. Üzü diyor, bağırıyor. <laughs>
Yeter mi?
Ya zaten bağırıyor burada demek.
Yeter, ört.
Çek şu tabağını.
Arzu'nun elinden telefon alıyor, öz atletti.
Tabağı çek.
Ya sen bu yana gel diyor ya ben sana geleyim <laughs> diyor.
Özatlet'te şu tatilde gideydin bir şu Özatlet'te niye gitmedin?
Öz atlet detayını gitti ya, azıcık özlesinler. <laughs>
Öz abdest.
Ya sen bana gel diyor Davut zaten, ya ben geleyim diyor.
Öz abdestte ne diyor?
<laughs>
Hı.
Hadi gel.
Geleceğim.
Gel gel.
Otu da dökeyim.
Otu da çıkarayım. Gel Burhan. Bak otumuz da var.
Allah şifası yarabbim.
Açmış.
Evet değerli izleyenlerimiz, şimdilik videomuzun sonuna geldik. Buyurun yayla çorbası içelim.
Patlıcan yemeği vardı.
Haydi sizlere afiyet olsun.
Bir çorba buladım.
Patlıcan yemeği.
Patlıcan yemeği yapmış annem.
Bu da pek hoşlanır.
Yayla çorbası yapmış.
Bak bir de otumuz da var. Bak.
Bu da pek hoşlanır.
Çıtlığımız da vardı.
Çıtlığımız var.
Unutsam da vermeseydim ben bu akşama çorba içemezdim.
Evet değerli takipçilerimiz.
Sağ olsun, eline sağlık bunların da.
Hindibağımız. Hindiba diyorlar buna kız.
Hmm. Sağ ol.
Kanalımıza desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Hindiba diyorlar.
Allah razı olsun. Hepinizden iyi ki varsınız. İyi ki tanıdım sizleri. Kendinize iyi bakın. Kanalımızda kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hmm.
Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda hayırlı günler canlar hepinize.
Güzel olmuş. Hayırlı günler herkese.